Ben bunu yapamam dediğin bir şey var mı?
Arabayı kaldıramam. Gidemem, süremem, yolda da kalamam. Ama şeyi falan biliyorum, gaz fren.
Saysana onları bir.
Gaz fren.
İstersen
Almışız. Gir uyku tulumuna gir.
Ben buna gireyim hemen.
Ayağa kalk, ayağa kalk.
Kalkıyorum ayağa.
Tamam, Cemre artık böyle yarışacak.
Of, çok iyiyim.
Artık hayatta üşümezsin. Buraya doğru git.
Niye kızı ters soktun içine?
Yat böyle yat. Uzan.
Solucan gibi oldum.
<laughs> Olta geldi.
Zor günlerde. Al sana bombe. Evet arkadaşlar, balıklama atlıyoruz.
Evet. Ya sen ne yapıyorsun gene ya?
Allah bunun belasını versin, tamam mı? Bunun Allah Kaldım burada.
Sen niye aldın ki?
İsmi ne bu arada? Şekerini veremedim ama o beni yedi. Aslında ya.
Tak. Tak.